Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarına devam ediyorum. Bugünkü tarifim de bamya konservesi. Buyurun hemen tarife geçelim. 2 kilogram bamyadan konserve yapacağım. Öncelikle bamyaları güzelce yıkıyorum. Bamyaları bol suyun içinde yıkadım. Böyle elimle biraz karıştırıp süzgece alıyorum. Suyun rengi berraklaşıncaya kadar bu işlemi tekrarladım. Bu şekilde 5 kere bamyaları yıkadım. Bamyaları ayıklamadan önce yıkayın. Ayıkladıktan sonra yıkarsanız bamyalar süner. Bamyaları yıkadıktan sonra süzgeçte bir süre beklettim. Suyu süzüldükten sonra artık ayıklayabiliriz. Bamya ayıklamayı birçoğunuz bilir ama yine bilmeyenler vardır. Onlar için göstermek istiyorum. Bamyayı temizlerken sapını koparmadan kenarındaki çıkıntıyı bıçakla yuvarlayarak kesiyorum. Bakın üstü birazcık tümsek kalıyor. Çok fazla içe girmeden temizliyorum. Biraz büyük olanları ikiye kesiyorum. Ama siz mümkün olduğunca küçük bamya seçmeye çalışın. Bamyayı ikiye kestiğinizde ya da sapını derin aldığınızda sünmesi daha çok olur. Bamyaları temizledim. Şimdi kavurma işlemine geçeceğim. Tencereye 1 su bardağı zeytinyağı alıyorum. Ocağı orta ayarda açtım. 2 tane küp şeker ekliyorum. Zeytinyağlı yemeklerde ben küp şekeri mutlaka kullanıyorum. Karamelize oluyor. Yemeğe güzel bir lezzet veriyor. İsterseniz kışın yemeğinizi yaparken de atabilirsiniz. Yağ ısındıktan sonra tencereye bamyaları da ekledim. 2 tane limon sıkmıştım. Limon suyunun hepsini ekliyorum. Ekşiliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bamyaların sünmemesi için az da olsa limon suyu ya da limon tuzu ekleyin mutlaka. Yavaşça bamyaları karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmamaya özen gösterin. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte bamyaları kendi halinde kavrulmaya bıraktım. Ara ara açıp tekrar karıştırıyorum. Dediğim gibi sünmemesi için çok fazla karıştırmamaya dikkat edin. Alttan üste doğru yavaşça karıştırıyorum. Eğer mümkünse daha geniş bir tencere kullanın ve tencereyi sallayarak karıştırmaya çalışın. Bamyaların rengi sarıya dönene kadar böyle ara ara karıştırarak kavurmaya devam edeceğim.
Bamyalar kavrulurken ben domatesini hazırlamak istiyorum. 2 kilogram bamyaya yaklaşık 1,5 kilogram domates kullanacağım. Bamya yemeği bol domatesli güzel oluyor. Siz de sevdiğiniz gibi domates miktarını ayarlayabilirsiniz. Domatesleri güzelce yıkayıp kabuklarını soydum. Küçük küp küp şekilde doğruyorum. Bamyalar kavrulmaya devam ediyor. Bakın artık rengi sararmış. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Şimdi doğradığım domatesleri ekleyeceğim. Çok fazla karıştırmadan domatesleri şöyle bir yaydıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte domatesler eriyene kadar pişirmeye devam edeceğim. Domatesler halen diri. Şöyle yavaşça tekrar karıştırdım. Kapağını kapatıp iyice ölene kadar pişiriyorum. Domateslerle de piştikten sonra şöyle tencereyi tekrar salladım. 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yemeğime 3 su bardağı da kaynamış su ekliyorum. Suyu bamyanın üzerine geçmeyecek şekilde ekledim. Tencerenin kapağını kapattım. Biraz da suyla beraber özleşmesi için 15-20 dakika daha pişireceğim. Biraz sulu bamya yemeği gibi oldu. Eğer dondurucuya koyacaksanız su koymanıza gerek yok. Dondurucuya koyduğum bamya tarifim de var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Eğer dolabınızda yer yoksa ya da dolaba koymak istemiyorsanız bu şekilde konservesini hazırlayabilirsiniz. Daha önceden yıkayıp temizlediğim kavanozlara hazırladığım bamyadan böyle suyuyla beraber dolduruyorum. Bamyaların kavanoza daha iyi yerleşmesi için kenarından böyle sertçe vurduruyorum. Kavanozun ağzındaki kemer kısmına gelene kadar kavanozu dolduralım.
Kavanozun kapağını kapatmadan önce havlu kağıtla kavanozun kenarını iyice siliyorum. Kapakları da daha önceden yıkayıp iyice kurulamıştım. Ben yeni kapak kullanıyorum. Sıkıca kavanozun kapağını kapatıyorum. Sıkı olduğuna emin olduktan sonra kavanozu masanın üzerine ters çeviriyorum. Yeni kapak kullanmaya özen gösterin. Daha önceki kullandığınız kapakları kullanacaksanız da böyle 7-8 dakika bir suda kaynatın. Kapattıktan sonra da iyice vakumlandığına emin olun. Eğer kavanozları güzelce vakumlarsanız konserve yemeğinizi 2-3 sene bile istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Yemeği kavanoza kaynar kaynar dolduruyoruz. O yüzden doldururken kavanozun altından mutlaka bir bezle tutun. Kapağını sıkıştırırken de yine bez kullanın. Bamya yemeğini doldurmaya devam ediyorum. 1 litrelik ve yarım litrelik ikişer kavanoz konservem çıktı. Yemeğimin birazı da arttı. Sıcak sıcak doldurduğum kavanozları bir tepsinin üzerine böyle hemen ters çeviriyorum. Böyle ters çevrili bir gece beklemesi yeterli olur ama ben garanti olsun diye kavanozları tekrar kaynattım. Bakın konserve bamyamdan biraz arttı. Şimdi soğan kavurup üzerine döküp hemen yemek yapacağım. Tencereye çok az su aldım. Kaynadıktan sonra kavanozlarımı suya ters çeviriyorum. Böyle kapağını birazcık geçmesi yeterli olur. 7-8 dakika kaynattıktan sonra kavanozları alıyorum. Yine dikkat edin, çok sıcak, bir bezle alın. Kapaklarını tekrar bezle iyice sıktıktan sonra yine tepsiye ters çevirelim. Kışın hazırda çok güzel yemek oluyor. Aynı taze taze yazın pişmiş gibi oluyor. Yemeği yaparken de etli yapacaksanız etini ve soğanını kavurup üzerine açtığınız bamya konservesini dökerek 3-4 dakika daha kaynatmanız yeterli olur. Umarım tarifim sizin için de faydalı olmuştur. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Videomun sonuna kışlık hazırlıkları oynatma listesini ekleyeceğim. Üzerine tıklayarak istediğiniz tarife bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.